Hmm, oradaki kapıyı kim çalıyor? Aa, bu benim için. Merhaba. Parayı alın. Siparişinizi alın. Aa, ne kadar ağır bir kutu. Ne var orada acaba? Pekala bakalım. Evet. Hayalimdeki yatağı yapmak için her şey var. Vay canına, ne kadar büyük bir ağaç. Oh, onu hemen yere koymalıyım. Ne planlıyor acaba? Ay, tamamen kutuya düştü. Harika, işte burada. Ne kadar büyük. Neredeyse hepsini çıkardım. Biraz daha fazla malzeme. Ay, o acıttı. Tamam, şu kutuyu çıkaralım. Rahatsız ediyor beni. Hmm, şimdi ne yapacak? Ve inşaat işçisi Mary işe koyuldu. Tamam, bakalım. Şunu buraya koyacağım. Bunu da böyle. Hmm, fena değil. Yakında çok güzel bir şey olacak. Evet, ben doğuştan bir inşaatçıyım. Yaşasın iki katlı yatak. Hep böylesini isterdim. Vay canına. Anladım. Onun yatağı şimdi benimkinden daha iyi ama hiçbir şey sorun değil. Aldım. Şimdi bekliyoruz. Harika, işte burada. Çocuklar merhaba, sizin için. Teşekkürler. Hadi gelin. Hazır hanımefendi. Vay be, bu çok güzel. Evet. Tamamdır, yatak hazır. Biraz daha güzellik. Ve biraz ışık ekleyelim. Evi daha da güzel yapmak için resimleri asalım. Şimdi açalım. Evet, bu harika oldu. Vay canına. Tamamdır, ağzını kapat komşum. E, şimdi havalı yatak kimdeymiş? Hmm. Ay, acıttı. Komşum ne yapıyor? Hey, bana bakma. Hmm, ne düşünsem? Evet, bir fikrim var. Eşyaları her yerden alacağız. Örneğin bu perdeler çok iyi. Ve bu masa örtüsü de işe yarayacaktır. Benim çok param olmasa da fantezim ve hayalim var.
Bence müthiş görünüyor. Jennifer'den daha kötü değil. Ay, Mary sen neden atıyorsun bunu? Vay canına. Nereden aldı bu süsleri? Ve masa örtüsünden güzel bir hamak yapacağım. Vay be, çok rahat. İçinde dinlemek çok güzel. E, ne var komşum? Bir fikrim var, biliyorum. Şimdi sipariş edeceğim. Mary çok kıskanacak. Evet, geldim. İyi günler hanımefendi, siparişiniz. Hadi onu çabucak buraya getirin. İşte buraya. Lütfen, tamamdır. Her şey hazır. Ücretinizi alın. Teşekkürler. Güle güle. Merhaba, hepinizi odamdaki partiye bekliyorum. Merhaba kızlar. Baksanıza güzel evime. Vay canına, çok iyi Jennifer. Burası süper rahat. Kapalı bir partimiz var. Kimse içeri giremez. Tamamdır, eğlenmeye zamanı. Aa, sanırım harika bir fikrim var. İşe koyulalım. Pekala, masa örtüsü. Şimdi ise bardaklar. Ve benim iyi sadık arkadaşlarım. Ne? Orada ne yapıyor yine? Müziği daha yüksek sesle yapalım. Aa, sorun ne? Nasıl, sevdin mi Mary? Pekala. Bu kadar yeter komşum. Ciddi önemler zamanı. Güvenlik, odamdaki yüksek seslerden şikayet ediyorum. Evet, geldi güvenlik. İyi günler, sorun nedir? Benimle gelin, şimdi size her şeyi göstereceğim. İşte buradalar düzen bozanlar. Şimdi her şeyi halledeceğim. Hmm. Ne yapıyorsunuz? Ah, siz kimsiniz? Size şikayetler geliyor. Ah, aman tanrım, sanırım bu sorunu nasıl çözeceğimi biliyorum. O zaman belki de bazı şeylere gözlerimi kapatabilirim. Güle güle. Hey, ne yapıyorsunuz? Ah, bir fikrim var. Elimde bunlar var ve ben de bir parti yapacağım. Harika parlayan bir küre. Şimdi bu disklerden ilginç bir şey yapacağız. Eminim Jennifer kesinlikle dirseklerini ısıracak. Harika. Alıyorum bu disk parçalarını ve bunun üzerine yapıştırıyorum.
Vay be, harika bir disko topu hazır. Şimdi partinin her zaman benimle. Ve kalan disklerden duvar için bir süsler yapacağım. Harika, odam pırıl pırıl. Şimdi de müziği açacağım. Evet, daha yüksek sesle. Çok iyi. İşte çocuklar, çok eğleniyoruz.
Oh my.
Orada neler var? Vay canına, parti var. Hadi ona gidelim. Merhaba, oynamak için geldik. Çok eğlenceli. Ne yapsam acaba? Ah evet, bende güzel bir kutu var. Ampuller var orada.
Hmm.
Ne kadar da harikalar. Şimdi ise kabloya ihtiyacım olacak. Muhteşem çelenk hazır. Sadece takmak kaldı. Yine ne yapıyor orada? Hazır, çok tatlı oldu. Bayılırım evime. Tamamdır, pekala. İşçi buraya gel. Çabuk gelin.
Okay.
Buradaki her şeyin parlaması gerekiyor, tamam mı? Evet. Harika. Tam olarak ihtiyacım olan şey. Harika, her şey çalışıyor. Tebrikler.
Oh, thank you.
İşte bu sizin için. Teşekkürler. Ah, ne kadar da güzel. Evet, sendekinden daha güzel. Hey, baksana neler oluyor? Ah hayır, yangın. Bizim yangın söndürücümüz var. Şimdi burayı söndüreceğiz. Korkma Jennifer. Her şey kontrolüm altında. İşte bu kadar, bitirdim. Ama benim evim berbat oldu. Üzgünüm Jennifer. Ama sen her zaman benim evimde kalabilirsin. Tamam, gidelim. Bende de harika değil mi? Evet, çok tatlı. Al bakalım, oyuncak arkadaşlarımla tanış ol.
Biletiniz. Harika. Bu da ne böyle? Uçakta evcil hayvan yasak.
Aa, olamaz. Tavşanımı bırakamam. Bir fikrim var sanki. Onu şapkamın altına saklayacağım. Kimse fark etmeyecek.
Köpeğinizi bana verin. Sizi burada bekleyecek. Sıradaki.
İşte böyle, buyurun.
Her şey yolunda. Sizi hayvanlar için kontrol edeyim. Tarayıcı kandıramazsınız. Bir bakalım. Evet, bir tavşan. Uçağa binmesi yasak.
Lütfen onu götürmeyin.
Merak etmeyin. Burada ona hiçbir şey olmayacak. İçeri geçin.
Ne kadar acınası. Ağlayacağım şimdi.
Sanırım bir fikrim var. Merhaba. Merhaba. Şapkanın altında ne var? Hiçbir şey yok. Yine de biraz sihir eklerseniz bir pasaport ve bilet bulabilirsiniz. Vay canına. Bunu nasıl yaptınız? Orada başka neler var? Hoş görünüyor. Pekala, içeri gelin. Teşekkürler. Ah, ne numara ama.
Lütfen uçağa binin. Ne kadar gizemli.
Hey, selam. Neden üzgün oturuyorsun? Sana bir sürprizim var.
Neymiş o?
Girişteki arkadaşını unutmuş gibisin. İşte bir dakika. Tadam.
Vay canına. Bu nasıl mümkün olabilir? Çok teşekkürler.
Ne demek? Biletiniz. Artık uçağa binebilirsiniz. Teşekkürler. Nereye gidiyorsunuz?
Ben de işte gidiyorum.
Bekle, sizin için bir şeyim var. İşte. Ne? Bebek yerine köpek mi? Nasıl yani?
Özür dilerim.
Ah, uçmayacaksınız.
Nasıl istersen.
Beni kandırmayı düşünmüş bir de ve çıngırak bende kalacak.
İşte biletim.
Bakalım, süper. Bir dakika. Hayvan falan yok. Gidebilirsiniz.
Teşekkürler.
Bekle. Sırt çantanızda bir kobay var. Bu doğru değil. Çoğu evcil hayvan getiremezsiniz. Anladınız mı? Sıradan çıkın.
Of, neredeyse başardım. Hayvanlara izin yok mu? Ama benim kurbağam var. Onu bir kitabın içine saklamaya ne dersiniz? Bu iyi bir fikir. İyi ki bıçağımı getirmişim. Küçük dostum için bir yer açacağım ve birlikte uçacağız. İşte böyle.
Hey, dikkat et.
Aa, üzgünüm, bu bir kazaydı. Merhaba kurbağacık. Fikrim hakkında ne düşünüyorsun? Sessizce burada kal lütfen. Seni bulmalarına izin verme. Merhaba, işte biletim.
Güzel ama herkes için olan klasik bir kontrol.
Aa, evet, haklısınız.
Her şey yolunda. Artık uçağa binebilirsiniz. İyi yolculuklar. Vay! Kimse görmedi.
Merhaba, hoş geldiniz. Harika. Girişimim başarılı oldu.
Ha?
Her şey yolunda mı? Tabii ki. Benim kurbağam da öyle. <laughs> Artık dışarı çıkabilirsin dostum. Harika gidiyor. Ne? Uçakta kurbağa mı var? Alın şunu üzerimden. İşte buyurun biletim. Ah, nasılsın canım benim?
Buyurun. Ne? Papağanınız mı var? Onu yanınızda götüremezsiniz. Siz dönene kadar burada kalacak.
Ya nasıl yani? Bu berbat. Duydun mu? Hayvanlar yasak. Peki ya bu kalemunumuz ne olacak? Bir fikrim var, buldum.
Ne? Pekala. Buyurun işte pasaportunuz genç bayan.
Geçebilir miyim?
Tabii ki, iyi günler.
Ha, örtünün altına saklanayım. Güzel. Tamam. Merhaba. Abim bacağını kırmış. O yüzden yürüyemiyor.
Ah, sizi anlıyorum. Biletlerinizi alabilir miyim?
Aha tabii ki, tamam. Tamamen unutmuşum. Hemen hallediyorum. İşte onlar, buyurun.
Ay! Aa, ne kadar gıdıklanıyorum. Aa, aman tanrım. Aa, korkarım, ben dayanamıyorum. Aa, aman tanrım.
Hey, sakin ol, sana bakıyor.
Sorun ne? Gösterin bana. Ne? Bu kalemunuz mu var? Olamaz.
Okay.
Aa, pardon, özür dileriz. Ah, yürüyebiliyor mu?
Aa, size öyle gelmişti.
Beni kandırmaya mı çalışıyorsunuz? Durun. Bir kuralımız var. Hayvan yasak.
Of ya. Bir çinçilla almayı dört gözle bekliyordum ama.
Onu burada bırakın yoksa uçamazsınız.
Oh no!
Şimdi ise geçebilirsiniz. İyi yolculuklar.
Ya ben arkadaşımsız uçmak istemiyorum. Hmm, buldum. Balıkçı yeleğimi çıkaracağım. Panama şapkamı eğeceğim. Ve oltamdan bir değnek yapacağım. Kör gözlüklerimi takacağım ve kesinlikle pasaporttaki fotoğrafımı düzelteceğim. Hazır. Tamamdır. Şimdi ben körüm ve rehber köpeğim var. Ben bir kılık değiştirme ustasıyım. Aa, uçak nerede?
Aa, durun hey. Aa, körmüş. Çok yazık ya. Biletiniz var mı?
Tabii ki alın.
Aa, dur bir bakayım. Evet. Bir bakayım. Tamamdır. O da. Teşekkürler. İçeri gidin.
Ah, hayır olamaz. Nereye gidiyorsun? Hey, bu neydi? Kör değil mi? Aa, dur. Ne yapıyorsun sen? Öyle yapma demiştim ama. İşte bu kadar. Havaalanından ayrılın. Of. Buyurun işte biletlerimiz. Bir bakayım. Vay canına. Ne kadar güzel. Aman tanrım. Fıstık gibi bir kız. Gerçekten de öyle.
Pekala, merhaba.
Oh, merhaba.
Geçebilir miyim?
E, tabii ki bir dakika.
Teşekkürler. İyi uçuşlar.
Vay canına.
Sonunda uçaktayım.
Aman tanrım, bu da ne?
Oh neyse. Uçaktayım demek hayvanlarımı çıkarabilirim.
Aman tanrım, bu ne böyle? Hamster mi? Oh seni gidi.
Benimle olman çok güzel.
İyi uçuşlar.
Ah, çok mu geç kaldım? İşte biletim.
Ah, hayır, geç kalmadınız. Tamamdır, elinizde ne var? Ne, korkarım yavru kedi uçmayacak. Bizim kurallarımız böyle.
Olamaz ya. Hı, biliyorum. Aa, başınızı dik tutun. Daha yukarı. Hayır, daha aşağı.
Ne yapıyorsunuz?
Aa, kesinlikle muhteşem görünüyorsunuz. Ben bir fotoğrafınızı çekebilir miyim?
Ben mi? Tabii ki, bir saniye, kravatımı düzelteceğim.
Süper. Üç, iki, bir. Hadi.
Aa, ne oldu? Gözüme ne oldu?
Ah, evet, o bakmıyorken yavru kedimi hızlıca kamera çanta saklamalıyım. İşte böyle canım. Yaşasın. Seni burada bırakmayacağım. İşte böyle. Tamam, bu da size. Çok şanslıyız. Bay bay. Acele edin. Kalkıyoruz. Ah, yetiştim. Burada mısın ufaklık? Uy, ne güzel. Baksana, ilk uçuşun olacak.
Ah, sonunda görüyorum. Ne? Kedi yavrusu nerede? Beni kandırdı mı? Durun. Ah, neyse.
Sana bir hediye getireceğiz. Gidebiliriz. Monica, sen fırla. Hayır, ben kaktüs istemiyorum. Ama Kema'ya hayır demem. Böyle yapamazsın. Kaktüs kaktüs demektir. Şanslısın. Ama endişelenme. O zaman ben şanslı olacağım. Ve benim için sevineceksin. Bakalım.
Evet, sana söylemiştim. Hiçbir şey Hubba Bubba'dan daha lezzetli olamaz. Özellikle de bir sürü olduğunda. Onları çabucak yemek istiyorum. Çıkaracağım ambalajından ve pastayı süsleyeceğim. Bence harika ve çok lezzetli olacak.
Awesome!
Şimdiye kadar gördüğüm en parlak pastayı elde ediyorum. Ve hepsi bu kadar değil. Ve kalan sakızdan pastamın üzerinde güzel bir kalp yapabilirim. Ay nasıl da iyi. Monica nasıl olmuş? Bence bu çok tatlı. Tadına bakma zamanı. Ah evet. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Böyle bir pastayı bir kere de yemek istiyorum. En azından kalbin tadına bakabilir miyim? Hayır. Onu ben kendim yiyeceğim. Hayatındaki en büyük baloncuğu görmek ister misin? Sen benimle paylaşmak istemedin. Ben de baloncuğuna bakmak istemiyorum. Al bakalım. Ne? Nasıl cüret edersin? Artık tüm yüzüm yapış yapış. Gülmeyi bırak. Kaktüsün tadına bak. Onu nasıl yiyebilirim? Kaktüs çok dikenli. Tabii ya. İğnelerden nasıl kurtulacağımı biliyorum. Kaktüs ciddi sorunlar yaşatmaz o zaman. Ancak manikür makası kesinlikle yeterli olmayacak. Bunlar çok büyük. Sanırım bu kesiciler kaktüsü kesmek için mükemmeldir. Ah, çok sıkıcı. Hazır. Şimdi geriye kalan tek şey kaktüsümü pastamın üzerine rendelemek. Ah, ben buradayım. Baksana ne buldum. Bu çok hoş görünüyor. Konuşmayı kes. Yemek zamanı. Umarım tadı da göründüğü kadar hoştur. Hayır. Sanki ot tadında pasta yiyorum. İğrenç. Afiyet olsun. Çarkıfeleği ilk ben döndürmek istiyorum. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Midyeden nefret ederim. Neden bu kadar şanssızım? Çünkü ben şanslıyım. Ve krem şanti aldım. Şimdi onu pastanın üzerine dökeceğim. Böylece daha lezzetli olacak. Asıl önemli olan iyice çalkalamak.
Hazır. Şimdi ise yiyebilirim.
Uh-oh!
Ah, Noel Baba mı? Burada ne yapıyorsun? Yeni yıl henüz yakında değil. Ha, çok komik. Sadece beni kıskanıyorsun. Tatlı krema ile bir sürü pastam var. Aa, çok iyi. Ben kesinlikle böyle bir şeyden vazgeçmezdim. Seni de pasta bekliyor gerçekten midye ile. Çok iğrençler.
Hey!
Ay çok sert. Of ya. İşte onlar yüzünden dişimi kaybettim. Bundan sonra bir daha asla ona dokunmayacağım. Sen sadece onları nasıl temizleyeceğini bilmiyorsun. Deniz kabuklarını yememelisin. Asıl önemli olan içinde olanı. Baksana ne kadar lezzetli.
Really?
Ve bunu pastanın üzerine koy. Ay çok berbat kokuyor. Bunu yemeli miyim? Tabii ki.
Ew, gross!
Ya bunu nasıl yapabildim? Bu kadar lezzetli pastayı nasıl mahvedebildim? Aa, kusacağım şimdi.
Gross!
Ama ben şimdi gerçekten kusacağım. Vay canına. Suzy baksana, kocaman inci var. Aa, midyeleri ben açtım, o yüzden benim. Ver şunu bana, hemen bana ver. Peki şimdi benim olacak bu inci. Oh, hayır. Nerede şimdi? Onu almalıyım, ilk bulacağım. Ya neden sen? Ben bulacağım, benim. Oh, nerede? Hiçbir şey yok. Boş. Galiba boşuna midye içinde kaldık. Bu sefer ilk önce ben çevireceğim. Hayır, hiç de bile benim sıram. Vay canına, marshmallow, ona bayılırım. Onlarla pasta çok lezzetli olacak. Ve onlardan da komik örgüler çıkıyor. Hiç de komik değil. Bakalım ben ne alacağım. Ya hiç benim günüm değil bugün. Pastanı noodle'la süslemeliyim. Evet, onu yemelisin ve süslemelisin. Hadi neyi bekliyorsun? Başla.
Okay.
Tamamdır, öyle olsun. Bir şey yapamam artık. Hazır. Daha önce hiç böyle garip bir tat denememiştim.
Oh no!
Evet, iğrenç bir şey. Berbat, çok kötü çıtır çıtır ses yapıyor. Ha, bir fikrim var. Pastamı sıcak suyla böyle kaplarsam noodle yumuşacık olacak. Çok güzel. Şimdi öğle yemeğim var. Çok güzel.
Hoşuma gitti.
Hey, you!
Monica pastayı yiyorken pastaya yapışmış marshmallowlarımı süsleyeceğim.
Awesome!
İşte böyle, anlıyorum, çok iyi.
Could you please?
Monica, hiç bakma. Öğle yemeğin var söyledin. Sanırım kendime bir tane alırsam Suzy alınmayacaktır. Aç gözlülük etme. Hey bırak, ne yapıyorsun? Ay. Sen ne yaptın? Neredeyse çarpıyordum. Ama bu hayatımın en lezzetli yumruğuydu. İlk önce taş kağıt makasla. Yaşasın, ben kazandım. Hayır, olamaz, acı biber. Monica, bana şanssızlıkla bulaştırdın. Korkunç. Umarım ben şanslı olurum.
Oh, really?
Sonunda pastamı yiyebileceğimi ve yüzümü kırmayacağımı çok sevindim.
You!
Keşke çabucak onu pastamı süsleyebilseydim. Evet. Hepsini çıkaracağım ve pastaya koyacağım. Güzel.
Awesome!
Sonunda lezzetli bir şeyler beni bekliyor. Hayır Suzy, seni doydurmayacağım. Her gözü kendim yiyeceğim.
Awesome!
Ah evet. Leziz. Monica, sence bir tane göz alamayacağım mı?
No.
Of, aç gözlü. Ah, bunu ne kadar zamandır bekliyordum. Sonunda pastayı seve seve yedim. Ya bu ne hız. Ve son jelibon gözünü böyle ilginç bir şekilde yiyeceğim. Ay, biraz ıskaladım. Ama ben başardım. Gerçekten lezzetli bir şeymiş. Hırsız. Hadi kendi biberlerini ye. Of hayır. Onlara bakmaktan bile korkuyorum. Umarım yanmam. Hadi sana yardım edeyim. Hadi acele et. Bununla kesebilirsin. Pekala. Hadi bakalım. Aa, bir ısırık aldım ama ateşin vücudumun her tarafına yayıldığını hissediyorum. Bu yeterli değil. Pastayı bitirmelisin. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum. Aa, hayır. Artık çok fazla ateş var. Suzy'yi kurtarmalıyım. Oh, böylesi çok daha iyi. Teşekkürler Monica.